Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. FalYorumcusu kanalındayız. 22 Ocak için günlük <laughs> fal yorumu yapacağız. Dün başımıza geleni gördünüz. Gündüzün falını öğlen, öğlenin falını sabah yayınlamışım. Artık kusura bakmayın yani. O kadarcık kusur kadı kızında da olur değil mi yani? Hadi başlayalım bakalım fincanımıza bakalım. İçmiş olduğumuz o fincan bize acaba neler söyleyecek? Haydi bakalım. Hemen şimdi niyetlerimizi alalım. Siz de bu arada kanalımı takip etmiyorsanız beni takip etmeyi mesela başlayabilirsiniz. Değil mi? Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de enerjiden faydalanmak istiyorsanız aldım kabul ettim yazmayı, hatta sorularınız varsa merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz ama evet hayırlı sorularınızı da bana buradan sorabilirsin. Bakar mısın ne kadar güzel, tertemiz, aydınlık bir fincan. Demek ki sıkıntılarımızdan tez vakitte kurtulacağız inşallah. Bir kere ben hemen önünde çok güzel açık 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 kapılar görüyorum. Şuradan benim kalemim nerede? Her gün her şeyimi kaybediyor bu kediler. Evet. Şimdi ne olacak bir kere bugün? Bugün bir kere hislerinin derinleştiğini, daha çok şeyleri hissetmeye başladığını fark edeceksin. Gizli saklı kalmış olan şeylerin gün yüzüne çıktığını, ne bileyim böyle dönüşüm enerjisinin çok yüksek olduğu bir gün olacak. Bunların hepsini hissedeceksin. Evet, yani derinleşme ve karar verme. Yani bugün senin için tema derinleşme ve karar verme olacak. Şöyle bir dikkat et bakalım. Şimdi dikkat ediyorsan bir yol, bir de burada ama geniş, çok geniş bir yol. Yani ne gibi biliyor musun? Sanki bir yol ayrımı gibi ya da bir karar eşiği gibi. Yani hani şuradaki dikkat edersen şurada bir kenara yapışmış, bak ne aşağı iniyor ne yukarı çıkıyor. Orada, orada yapıştı. Keşke biraz dökmeye uğraşsaydık. Şimdi şu koyu telve var ya, şu kahve telvesi. Hani böyle hayatımızın tam merkezine oturmuş olan, seni hem fiziksel hem de ruhsal olarak meşgul eden şu telve. Yani hayatında çok önemli bir meseleyi temsil ediyor. Sanki devasa bir sorunun var. Bu burada ama yapıştı kaldı, düşmüyor da gitmiyor da. Şimdi diyor ki artık sen diyor krizli bir dönemden geçtin ama dikkat edersen bak yukarı kadar da çıktı. Az bir yer kaldı, onu atacaksın gidecek. Artık bunun sonuna gelmişsin bu krizli döneminin. Yani bir mesele var. Bu meseleyi ya tam anlamıyla çözeceksin ya tamamen artık geride bırakacaksın. Aman tamam artık ben seninle uğraşmıyorum, hadi ne halin varsa gör bile diyebilirsin birisiyle ilgiliyse.
Şimdi <clears throat> kuşlar çıkmış. Bak kuş figürleri. Bol bol böyle hani şey olur ya, minik minik kuşlar vıcır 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 öter ya. Bak minik minik kuşlar çıkmış. Hatta yolundan yukarı doğru kanatlarını açmış yükselen kuşlar da var. Şimdi kuş figürleri bir haberin yolda olduğunu, yolun ortasında olduğuna göre yolda olduğunu bize gösteriyor. Ama hani bu sıradan bir haber değil. Kanatları oldukça geniş ve böyle <clears throat> yani etkisi hayatının geneline yayılacak bir gelişme gibi görünüyor. Şimdi bu haber biraz resmi bir kurumdan olabilir ya da sana sorumluluk getirecek olan bir haberle alakalı da olabilir. Ben şurada hemen şuradaki şu insanlarla olan yeri görüyorsun ya. Burada bak pısmış, kulaklarına falan bakar mısın? Minik böyle minik bir kedi çıkmış. Yani bu insanlarla alakalı bir konuyla ilgili de rahatlayacaksın gibi görünüyor. Şimdi fincanımızın hemen şöyle bir bak bakalım bak. Fincanımızın tam ortasında sanki böyle uzun boylu, yani o tam bir gölge gibi görünüyor. Sen onu nasıl göstereceğim? Yani böyle tam dipte. Şimdi burada sanki böyle ince, uzun, ayakta duran bir insan figürü var. Yani bu kişi sana akıl veren, sana yol gösteren biri olabilir. Şimdi bugünlerde çevrende ne olabilir? Bugünlerde çevrendeki belki otorite figürlerine ya da senden yaşça büyük birisinin tavsiyelerine belki kulak kabartmanda faydalı olduğu, yani kulak kabartmanın senin faydana olacağını söylüyor gibi görünüyor. Çok fazla temizlenen alanlar var fincanımızda. Dikkat edersen bembeyaz, tertemiz bir fincan çıkmış. Yani evet, bu alanların temiz olması artık yani bu ne? Senin kalbinin temizliğini, niyetinin saflığını gösteriyor. Yani içindeki karmaşa, o karmaşık duygular, o sıkıntılı zamanlar, o içsel karmaşan var ya, artık böyle fincanın kenarlarına doğru, yani geçmişe doğru artık böyle itiliyor. Yani onlar geçmişte kalacak demek istiyorum. Bunlar senin gidecek olduğun yolların, gerçekten güzel yolların var. Şimdi <clears throat> burada diyor ki 22 Ocak haftası diyelim. Bunu bir günle sınırlamayalım. 22 Ocak haftasında bir kere sezgilerin sana yalan söylemez. Yani şimdi biriyle ilgili bir şey hissediyorsan bu mutlaka doğrudur bu hafta boyunca. Şimdi bugün hani böyle içime sinmiyor ya, bir şey var yani dediğin her ne varsa, hani o fincandaki o koyu yukarı doğru çıkan tortu var ya, onun gibi hayatından söküp atmaya hazır ol. Şimdi burada ne gibi görüyoruz? Bu koca koca kanatları var sanki bak. Sanki böyle koca kanatlarını açmış aydınlıktan böyle direkt sana doğru gelen bence bir haber. Sanki ESR harfleri var. 5 ve 6 rakamları çıkmış. Yani Esra gibi, Ersin gibi belki olabilir bu isimlerde.
Yani şimdi bugün harcamalarına ve duygusal yatırımlarına da dikkat etmen gereken bir dönemdesin diyeyim. Gündesin demeyeceğim, genele yayacağım. Şimdi fincanımızdaki telvelerin birikmiş olması, hani bir miktar paranın birikmiş ya da böyle birikmiş duygunun çıkış yolu aradığını belki de bize gösteriyor olabilir. Yani şunu sırtında bir şey taşıyor birisi. Bak uzaktan geliyor. Yani böyle bir kutu gibi. Hani böyle bir televizyon gibi, bir dolap gibi, bir makina gibi. Önce haberi geliyor, sonra o taşıyan adam her kimse o onu getiriyor gibi görünüyor. Dikkat edersen yukarı doğru yani çok fazla yolların var. Böyle <clears throat> sıkıntıyı atacaksın. Onun yolu açılmış zaten. Biraz akıtamadığın gözyaşların var. Tam fincanın ortasındaki kanatlara bakar mısın? Bembeyaz bir güvercin hanenin içine girmiş gibi görünüyor. Uzun zamandır küs olduğun, görüşmediğin, çok sevdiğin, özlediğin bir dostun varsa ya da hayatından çıkmış bir insan ama hani böyle bazı sevgiler, aşklar hem arkadaşlıktır hem sevgili gibidir ya. Hani belki ondan ayrılınca en iyi arkadaşını kaybetmiş gibi olursun. Böyle biri varsa senin de hayatında bununla yeniden barışmak, yeniden bir araya gelmek gibi bir durum var. Çok beyaz, çok güzel bir kuş çıkmış çünkü orada. Evet. Şimdi fincanımızdaki o koyu kalmış parça var ya, henüz tam olarak <clears throat> söylemediğim bir sözü temsil ediyor. Yani bugün o sözü uygun bir dille ifade etmek senin ruhunu gerçekten çok fazla ne yapacak? Arındıracak, hafifletecek. Zaten başka bir şey yok. Daha diyorsan ki bir şeyler daha söyle ama ne söyleyeyim? Bak burada yukarı doğru tırmanan peş peşe düşmüş iki kişi var gibi görünüyor. O iki kişinin önünde çok uzun saçları olan bir tane bayan var. O onların belki de yol göstericisi olabilir. Onlar bir yerden böyle zirveye doğru tırmanıyorlar. Yani bir tepeye doğru tırmanmak. Yani bu kariyerinde, hayatının bir döneminde başarıya doğru, yukarı doğru tırmanmak gibi. Şurada dikkat edersen sanki minik bir sürü var. Yani böyle minik bir koyun sürüsü gibi. Bu da kısmettir yani sonuçta. Bak buradan fincanın içine doğru atlayan bir balık var. Onun üstünde büyükçe bir balık yine fincanın içine doğru atlıyor. Burada hala kalabalıklar var. O zaten şuna minik bir kedi dedik ya, kedicik hatta. Şimdi benim kedileri görmek istemişsiniz ama benim kediler içeride uyuyorlar. Yemeklerini yediler ve uyudular. Tarçın biraz hasta gibiydi. Bu arada <laughs> merak edip sormuşsunuz, teşekkür ederiz. Evet, Tarçın biraz hasta gibiydi ama şimdi biraz ben anlamıyorum, biraz hasta gibi. O bir evin içinde koşturuyor, oynuyor. Bir hasta gibi böyle durgun. Yani bu da işin yolunu bulmuş, tamam mı? Böyle hasta gibi davrandığı zaman çok özel mamalar falan alınıyor ya. Acaba bilmiyorum o yüzden mi yapıyor? Yani kediler de numara yapar mı bilmiyorum ama Vallahi bilemeyeceğim yani. Yaş mamalı, yaş mammikleri yiyor. Tamam mı, böyle şapur şupur. Kuru mamasını veriyorum. İstemiyor. Ondan sonra tavuk haşlayıp veriyorum. Onu yiyor. Ama hani biliyorsunuz Tarçın özel mama yiyor ya, böyle şey kristalleşme olduğu için ona doktoru başka bir mama verdi. Onu yiyor. Acaba o mamadan mı sıkıldı ki diyorum. Yani sıkıldıysa da haklı canım. Çok uzun zamandır ondan yiyor. Artık bıktı çocuk da ya. Mamalar da ne kadar kötü kokuyor. <laughs> Şimdi tabağımızdaki şekillere şöyle bir bakalım. Hani fincanımız ne kadar sakin, ne kadar temizse tabağımızda bir o kadar hareketli çıkmış. Şimdi karar ve dönüşüm <coughs> teması dikkat edersen tabağımızda görünüyor. Şuradaki fırçayı gördün mü? Sanki bir diş fırçası gibi bak. Hayatında böyle bir şeyle, hatta şuraları temizlemişsin. Böyle sen bir temizlik <laughs> çalışması yapacaksın. Sana faydası olmayan, arkandan iş çeviren, arkandan nankörlük yapan birçok insanı gönderiyorsun hayatından. Yani artık böyle ne diyebilirim? Tabağın ortasındaki hani yoğun, belirgin görüyorsun değil mi telveyi? Bu hanenin içinde odaklanılması gereken tek bir ana gündem olduğunu bize gösteriyor. Bu bir miras. Yani bu bir ev alım satımı. Bu aile büyüklerini ilgilendiren önemli bir mevzu. Şimdi bu kütlenin, telvenin, bu kütlenin, bu telvenin temizlenmeye başlaması bu konudaki karmaşanın sanki böyle bugünden itibaren, yani 22 Ocak'tan itibaren yerini böyle daha net bir duruma bırakacağını bize gösteriyor. Ama bununla ilgili bir sürü altında ayaklar olduğuna göre bununla ilgili bir araya gelme, bir görüşme, bir konuşma, dikkat edersen ağzı da açık koca bir balık gibi bak. Şu onun ağzı olsa görüyor musun bak. Şöyle koca bir balık gibi. Demek bu paylaşılacak olan bir miras gibi yorumlayabiliriz biz bunu. Tabağımızın kenarlarından evet süzülen, hala süzülmeye devam eden görüyorsun değil mi? İnce telve hatları, yani sevinç gözyaşları. Şimdi bunlar klasik fal yorumunda sevinç gözyaşları olarak yorumlanıyor. Yani sıkıldığın, üzerinde belki de baskı kuran bir durumun belki de akıp gideceğini bize söylüyor. <coughs> Evet, balık figürleri var. Şimdi çok fazla bak, mesela burada iri yapılı bir adam var. Bak görüyor musun balığını? <clears throat> Tutmuş balığı. Burada küçük bir balık tutmuş. Kafasının üstünde başka bir balık var. Çok da kısmetli ha. Şimdi bu belirgin <clears throat> balık tutmuş birisi var. Yani bu haneye girecek olan toplu paraları, toplu bereketleri bize gösteriyor. Şimdi burada diyor ki beklenmedik bir kaynaktan ama eski bir alacaktan da gelebilir. Gelecek olan paralar var. Evet, şimdi Tabağımızın kenarında beliren küçük, hani böyle dikkat edersen nokta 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 şekiller var. Bu nokta nokta şekiller bize çevremizde hani böyle gizli gizli hayranlık duyan, ne bileyim işini gücünü sessizce belki de kolaylaştıran birinin var olduğunu bize gösteriyor. Hani böyle bir işini yapmakta zorlanıyorsan belki de farkında değilsin ama arkadan arkadan senin işini kolaylaştıran birileri var gibi görünüyor. Bunlar illa insan olmak zorunda değil. Yani böyle ruhani taraftan da olabilir. Gerçekten destek görüyorsundur. Evet, tabağın beyaz olan kısımları, tabağımızın beyaz olan kısımları baskın gibi. Yani bu beyaz olan baskın kısımlar bize diyor ki, hatta şuradan da bir yol açılmış. Bu bize diyor ki yani zihninin daha berrak olduğunu gösteriyor. Şimdi gereksiz eşyalardan, seni aşağı çeken düşüncelerden, bunlardan kurtulmak için yılın en iyi zamanlarından birisi bugün, bu hafta. Ne yapacağız? Bir kere tabağın dibinde o hani sağlam oturuş hayatında artık buradayım, gitmiyorum diyeceğin, kök salacağın bir dönemin başlangıcını temsil ediyor. Yani diyor ki bir fincanımız bize bir karar eşiğini, yani tabağımız bize bir karar eşiğini hatırlatıyor. Yani huzurlu bir akışa dönüşmüş. Özellikle bugün, yarın rüyalarına ve ani gelişen telefon trafiğine dikkat et. Aradığın cevaplar buralarda saklı olabilir. Yani sizin için kapalı olan kapılar 22 Ocak, yani bugünden itibaren ne olacak? Bugünün enerjisiyle kendiliğinden aralanmaya başlayacak diyebilirim. Yollar açılıyor. Orada bir koltuk çıkmış. İki kişi karşılıklı, dikkat et. İki kişi karşılıklı konuşuyor. Şuradakinin elinde bir mum yanıyor. Yani diyor ki dileğin, duan, hayallerin, muradın, muratların diyecektim. Murat gelin damından atlayamadım. Evet, hayallerin, muradın hepsi inşallah gerçek olacak gibi görünüyor. Şimdi ben burada aslında fincan bakarken böyle <coughs> frekans müzikleri yayınlamak istiyorum. Hani böyle sağlık için, işte bereket için, işte bolluk için, ama şöyle bir durum varmış. Hani böyle mesela müzik açtığımız zaman da telif oluyormuş arkadaşlar. O yüzden yayınlayamıyorum. Bir bilseniz neler yapmak istiyorum ama olmuyor. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve söyleyeceklerimizi başta söyledik zaten. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Hype'layın. <coughs> Şu öksürük de hala geçmedi. Bir de sokak hayvanları. Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi sakın ama sakın unutmayın. Sonuçta yaptığımız iyilikler bizimle gelecek değil mi? Başka hiçbir şey bizimle gelmeyecek. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.